Merhaba arkadaşlar, ben Adalat. Bugün kripto piyasası hakkında konuşacağız. Terra Classic, Investors Observer analizinden ortalama otuz dokuz kısa vadeli teknik puan alır. Tescilli puanlama sistemimiz, doğru yönde trend olup olmadığını belirlemek için fiyat hareketine bakarak madeni paranın son ticaret modellerini dikkate alır. L U N C, mevcut fiyatındaki madeni paraların yüzde otuz dokuzundan daha iyi bir yeni teknik analize sahiptir. Kısa vadeli büyümeye odaklanan ve sıcak ve modaya uygun madeni paralar arayan yatırımcılar, varlıklarını tahsis ederken kısa vadeli dereceyi özellikle alakalı bulacaktır. Terra Classic, otuz günün en düşük seviyesi olan sıfır virgül sıfır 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 bir dört sekiz altı sıfır bir dolar I N üzerinde sıfır virgül sıfır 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 otuz sekiz dolar yüzde yirmi beş virgül seksen sekiz ve otuz günün en yüksek seviyesi olan sıfır virgül sıfır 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 iki sıfır dokuz yedi sıfır dolar I N eksi sıfır virgül sıfır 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 yirmi üç dolar eksi yüzde on virgül seksen altında. Ek olarak, L U N C'nin sıfır virgül sıfır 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 bir sekiz yedi sıfır altı bir dolarlık mevcut fiyatı, otuz günlük hareketli ortalama fiyatı olan sıfır virgül sıfır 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 bir yedi iki bir üç sekiz dolar I N üzerinde ve bu da ortalama kısa vadeli bir teknik puana yol açıyor. Genel olarak Terra Classic'in son ticaret geçmişi, yatırımcıların şu anda madeni para üzerinde tarafsız olduğunu gösteriyor. Terra Classic'in bir milyar yüz on sekiz milyon yüz on yedi bin dört yüz kırk bir dolar seksen iki sentlik piyasa değeri bir madeni para için nispeten yüksek. Terra Classic'in piyasa değeri nispeten yüksektir çünkü en büyük yüz kriptonun piyasa değeri bir milyar doların üzerindedir ve L U N C bu kriterleri karşılamaktadır. Bu arada, L U N C'nin ortalama hacmi, ortalama yirmi dört saatlik bir süre boyunca işlem gören yedi yüz altmış sekiz milyon yüz seksen dokuz bin iki yüz altı elli üç dolar değerinde kripto para ile yüksektir. Kripto hacmi, en çok işlem gören yüz kriptonun tipik olarak yirmi dört saatlik bir süre içinde yüz milyon dolar değerinde kriptoya sahip olması nedeniyle nispeten yüksektir. Son yirmi dört saat içinde L U N C'nin hacmi, yüz altmış milyon dokuz yüz yirmi sekiz bin yedi yüz seksen dokuz dolar on beş sent takasla normalin altında. Terra Classic'in alt sınıfı dijital para, dijital para, itibari para birimleriyle aynı şekilde kullanılabilmesi için zaman içinde değer ve likiditeyi korumayı amaçlayan bir varlık, emtia veya para birimidir. L U N C'nin geçen ayki son işlemleri, ona ortalama bir kısa vadeli teknik puan veriyor çünkü son fiyat hareketi, tüccarlara kısa vadede madeni para üzerinde daha tarafsız olmaları için sebep veriyor. Terra Classic L U N C ile ilgili tam raporu almak için burayı tıklayın.
Evet arkadaşlar, bugünkü haber ve tahminlerimiz bu kadar. Sizin düşünceleriniz nelerdir? Lütfen yorum kısmında fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.